Bugün ortalık karışacak. Mazlumdan bir yat daha, kralları gelsin, kralları. Babaları gelsin lan. Bir saatlik hazırlık bu. Bir saatlik hazırlık Emin Aga, yemin ediyorum size önceden tarih verdi. 15 gündür hazırlık yapıyor. Çetin Savaş! Lan daha tanımıyorlar abi bizi kirve. 5000 kişi şu an bizi izliyor. Gerekeni yapın. Gerekeni yapın.
Eski burada ne oldu? Bu ne oldu böyle ne oldu?
Emin Aga ne oldu?
Ateşoğlu. Ateşoğlu neredesin Ateşoğlu?
Çetin abi yükleme yap Çetin abi.
Hadi Onur abi.
Yetmeyecek güçleri. Çetin abi sen yükleme yap.
Çetin Rangov kebap yiyor. Çetin düşman emeği yiyor.
Gerekeni yapın.
Malatyalı abi Malatyalı.
Dinleyin arkadaşlar. Bekleyin ve görün. 6000 kişi. En iyi bir. Zirveden selam ha. Zirveden selam olsun hepinize. Zirveden Sefa Kındır ailesi kraldır. En iyi birdeyiz. Adamsınız. Emin Aga ne oldu Emin Aga? Emin Aga ne oldu? 15 gündür hazırlanıyordun. Ne oldu Emin Aga? Bir saatlik hazırlık. Burada krallar var, yargıçlar var. Burada Çetin Savaş, Mazlum, Ayşegül, Power Leader, Onur Sermik ailesi de burada diyorlar. Cansınız hepiniz. 6000 kişi bizi izliyor. En iyi birdeyiz. Babalara selam, çatışmaya devam gelsin. Babalara selam, çatışmaya devam. Kimse bizden çalamaz. Gerçi bu Onur kardeşimizin lafıydı. O zaman bizim lafımız da şu. Sefa Kındır ailesi pusuya düşmez. Teşekkür ediyorum. 6000 kişiyiz. Pusuya düşmediniz. 15 gündür hazırlanıyorlar. Abi sesini arada bir kapatıyorum, açıyorum. Böyle yaptığın zaman açacağım bak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Böyle yap, açarım.
Tamam.
Arkadaşlar Sefa Kındır ailesi pusuya düşmez. 7000 kişi var yayında. En iyi bir zirveden tüm TikTok'a selam. Kimse bize düşmanlık beslemesin. Kimse bize düşmanlık bilmesin. Biz burada adam gibi yayınımızı yapıyoruz. Gelsin. Ekrana hepiniz bol bol tıklayın. En iyi birdeyiz. 7000 kişiyiz arkadaşlar. 7000 kişi. Ekran kaydını açıyorum. Ekran kayıtları muhtemelen açıktır. Ben de açtım. Bugün beni yalnız bırakmayan Çetin Savaş, Mazlum, Ayşegül ve diğer kardeşlerim. Hepiniz cansınız. Büyük pusu vardı bugün ama pusuya düşmediniz. Son saniyelere dikkat. Pusuya düşmediniz, adamsınız. Bugün büyük pusu geldi bize. 15 gündür. Bugünün tarihi verildi bana. Hiçbir hazırlık yapmadım. Cansınız, ciğersiniz.
Hayırlısı olsun.
Dayı devam.
Kucaklayıp öptüm iki gözüm.
Dayı bak hiçbir hazırlık yapmadık.
Ya rica ediyorum ya.
Bilgin olsun.
O yar bana gülmez neyleyem? Yar ben bu derdimi
Emin Aga.
Kaç kat fark var?
kime söyleyeyim?
Üf! Çetin Savaş.
O
Neyleyem yar yar neyleyem?
60 kat fark var ya. Ya ne?
8000 kişi izliyor.
60 kat fark var ya.
Üf!
Say çaka say.
Aziz.
Lo çe çay la say lo.
Ayşegül.
Çe say lo. Canımsın Filiz.
Konuşma Soner. Bugün yayın çok felaket. 8000 kişilik kocaman bir aileyiz. Kral geri döndü. Bakın ben kimseye meydan okumadım. Emin Aga bana okudu. 15 gündür hazırlık yapıyor. Bugünün tarihini veriyor. Yemin ederim tarih bile aklımda değildi. Bugün hiçbir hazırlık yapmadan girdik ama yalnız bırakmayan sizlere çok teşekkürler. Hediye atan atmayan, ekrana tıklayan en iyi birdeyiz şu an. Hepiniz cansınız. Ekranım durmuyor. Görüyorum hediye atanları. Hepinizi yayından sonra izleyeceğim. Şu an ekran kaydı açık. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. 8000 kişiyiz. Cansınız. Can, can, can. Ciğersiniz ha. En iyi birdeyiz baba. Kimse Sefa Kındır ailesini pusuya düşüremez. Hediye atanları şu an görüyorum. Ekran kaydı açık. Yayından sonra izleyeceğim. Ciğersiniz, vermeyin bu ele. Vermeyin. Pusuya düşürmek için bize 15 gündür hazırlık yapıyorlar. Hiçbir hazırlığımız yoktu. Ama gördünüz. Bütün senaryolar tersine döndü. Soner teşekkürler. Çetin abi. Yalçın Hip Hop. Yalçın Hip Hop da fenomen arkadaşlar, biliyorsunuz canımdır. Bugün çok dehşet, dehşet şeyler oldu. Dediğiniz gibi şu an en iyi birdeyiz. Ozan. Arkadaşlar kralsınız. Bu şarkı size gelsin. Aç. Bu iyiydi bu. Aç bunu aç. Bu şarkı size gelsin. Hediye atan atmayan, ekrana tıklayan herkese teşekkürler. Zirveden selam. Onu kız. Aç. Kirven. Aç kirven. Ah. Sıkıntı yok Çetin Baba. Cansınız hepiniz. Açalım Emin Aga'nın sesini bir. Emin Aga havalar nasıl orada?
Ne abi ne abi? Mecmet şekil akır. Kendim kaşındım abi.
Başkan havalar nasıl başkan?
Şu çocuğun değil. Ya bizim ekipten kimse yok.
Dayı sen bugünün tarihini verdin.
Yemin ederim.
Ben misafir var bak, misafir bile yanımda.
Kes hepsini.
Sen rica ettin diye yayın açtım.
La Rajo paylaş Rajo. Yayını paylaş yayını Rajo.
8000 kişi şu an bizi izliyor.
Rajo yayını paylaş Rajo.
Ekran durmuyor. Cansınız hepiniz.
Yayını paylaş yayını.
Ekran kaydı açık.
Vay! Mustafa abi. Mustafa abi devam et. Mustafa
Çetin abi şey bağırıyor ama işte Emin Aga olmuyor. Şu an <laughs> en iyi bir de Sefa Kındır ailesi var. 200K ile Emin Aga ile aramızda 50K var. Cansınız, ciğersiniz. Son saniyelere dikkat. Son PK bu. Son saniyelere dikkat edelim.
Emre Gül'ün videosu da bu arada trende girmiş. Yayını kapattıktan sonra onu paylaşacağım. 8000 kişiyiz. Ekranda görüyorum hediye atanları. Üf, Yalçın Hip Hop. 8000 kişiyiz. Bütün fenomenler burada. Dostlarımız burada. Çetin Savaş'tan bir yat geliyor. Ekran kayıtları açık. Bugün beni yalnız bırakmayan. Üf, Mazlum abi de geldi. Mazlum Kral. Yalçın Hip Hop. Çetin Savaş. Mazlum. Bugün var ya, bugün yıkım oluyor, yıkım. Gökhan teşekkürler. Cansınız arkadaşlar. Yıkım yapıyorsunuz şu an. 15 gündür Emin Aga yarışak diyor. Hazırlık yapıyor. Her zaman yeniyorduk. Bugün 15 günün hazırlığını gördünüz. Ekran durmuyor. İlyas Yıldır. İlyas Yıldır o bir kral. 15 günün hazırlığı. 8000 kişi bizi izliyor. 15 gündür bu kadar hazırlanabilmişler. 15 gündür bu kadar hazırlanabilmişler. Siz cansınız, en iyi bir. Babalar, efsaneler ölmez. Kimse Sefa Kındır'a pusu yapamaz. Matrak ile cansın. İşte böyle bütün destekçilerim, fenomen olan, olmayan herkes burada. Matrak ile Yalçın Hip Hop, İlyas Yıldır, İlyas Yıldır'dan bir uçak. İlyas abi ne yapıyorsun? Otoparkımı sattın. Arkadaşlar cansınız. Bakın fenomen olan, olmayan, ekrana tıklayan, izleyen, hediye atan, atmayan herkes candır. Bak bugün burada herkesi gördük. Cansınız. Çok destek verdiniz. İyi ki varsınız. Zirveye selam. O zaman bu şarkı size gelsin. Biraz önceki şarkımız gelebilir mi Kirve? Yayınımız çok iyi gidiyor Kirve. Öf, Pınar yenge de geldi. Asya ailesi. Bırakmayın. Son saniyelere dikkat. Son saniyelere dikkat arkadaşlar. Bu son PK bitiriyoruz. İlyas abiden bir uçan balon. Çetin Savaş'tan bir aslan. Aslan gibi kükrüyor. Sefa Kındır ailesi böyledir işte. Sıfır sıkıntı. Orhan Tuma. Cansınız. Emin Aga'yı dinleyelim.
Daha değil, daha değil abi.
3 PK dedik dayı.
Abi 3 yedi.
Kar kaplamış nazlı yarim yolunu,
Emin Aga.
Hakkı da Hakan. Müttekkir o Hakan.
sormaz oldu zalim.
Hakan daha değil Hakan.
Emin Aga ne oldu? Telefonla birilerini mi arıyorsun?
Daha değil abi, daha değil abi.
Ne yapıyorsun? Çirkin Kral teşekkürler.
Sefa kedi Sefa kazandı vallahi. Yemin ederim bak.
Dayı 3 PK dedik. Yalan oldun vallahi.